Sen niye küfür ediyorsun bana? Ya. Hepinizin yeri ayrı. Ama ondan ben bir elektrik aldım. Anlayabiliyor musunuz? Beni anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Ben ondan bir elektrik aldım. Senin için bir tane ceviz yiyorum.
Oo. Dur lan dur.
Diyorum.
Dandini dandini.
Dur çok yaslanma da. Dur dur, arkaya doğru kırılacak şimdi. Kırılacak mı? Taşımaz. Kırılacak mı?
Ya söyleyeceğim. Çek hadi. Uuu.
Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak.